Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün muhteşem bir oyunla sizlerleyiz. Yanımdaki çok sevdiğim arkadaşlarımla, kankiştolarımla beraber tuvalete girmeye çalışacağız. Bir kaka gibi, bir bok gibi tuvalete gireceğiz değil mi Gito?
Evet kanka, en sevdiğim şeydir tuvalete düşmek.
Hoş geldiniz bu arada arkadaşlar. Maviş öncelikle sen hoş geldin kanka.
Hoş buldum.
Hoş geldin Nico.
Hoş bulduk kanka.
Hoş geldin Pami Buyo.
Hoş buldum bu yo.
O zaman bir bok tanesi gibi tuvalete düşmeye hazır mısınız?
Evet,
Hazırım.
Hazırız.
bir şey söylemek istiyorum bu seçim öncelikle. Buradaki herkesten şu mükemmel performansı bekliyorum arkadaşlar. Bir, eee, kaka tanesi tuvalete düştüğünde çıkan sesi istiyorum sizden. Nasıl olur? Böcük yap bakayım.
Ben yapamam ki onu kanka. Çünkü ben kahramana tuvalete gitmez.
Duyan da gören de yapmayı yapmıyorsun sanacaklar. Arkadaşlar örnek veriyorum. Blık. Ya bu işte. Bu ses.
Gito kanka sen bayağı bir tuvalete gidiyorsun galiba günde.
Ne canım?
İyi ezberlemişsin. <laughs>
Ey, <laughs> çok komik.
Kanka normal ama sen var ya çok fenasın ya, çok fenasın. Hep de pırtlıyor zaten. Hadi gelin de gidelim.
Ne?
Ne pırtlamıyor mu?
Hey hadi gidelim.
Bir şey diyeceğim. En önce ben geleceğim. En önde benim.
Tamam.
Arkamda ne yapıyorsunuz yapın. Hı.
O nasıl şey ya? Bir dakika gitmeyin hemen. Hemen gitmeyin.
Hemen
Bekle bekle.
Bekleyin.
gitmiyoruz artık, gelin hadi. Hadi. Kalkıyor tren.
Tamam ya.
O o.
Oha Gito!
<laughs>
Gito ya seni var ya mahvederim lan.
Kusura bakma. Kusura bakma.
Lan. Hayır lan istemiyorum, öne geçmeyeceksin. Gitmiş para vermiş.
<laughs>
Gitmiş para vermiş utanmadan ya. Utanmadan para vermiş. Ulan ben.
Bak kazanamazsın. Be, bana karşı kazanamazsın. Benimki çok iyi.
Seninki kaç basıyor?
<chuckles> Yüzden fazla.
Yüzden fazla mı? Nasıl beni geçemedin?
Geçeceğim, izin vermiyor ki. Şimdi bir çarpacağım sana.
İşte izin vermem. İzin vermeyeceğim.
Sana kaza yapacağım. En ilk önce kazuletin içine de ben düşeceğim.
Sana kaza yapacağım ne ya? O nasıl bir cümle? Kazuletin içinde sen düşmeyi hak ediyorsun kanka ama bu oyunda ben başaracağım.
Bu oyunda kazulete düşen kazanıyor.
Aynen. Kazulet ne ya? Tuvalet orası.
Ben soracaktım. Kazulet ne?
Aynen kanka, hayatımda ilk defa duyuyorum.
Kazulet işte.
Allah.
Evet.
Oo, ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın?
Mavi
Ha, çekil çekil. Çıkarmam ki. Anam gidiyor.
Aa!
Lan kurtuldu kurtuldu.
<laughs> Kanka usta şoför var burada. Hayırdır ha? Hayırdır sana. Hadi gidiyorum ben, görüşürüz. Ha.
İzin de vermiyor ya, geçeyim. Ih.
Selektör yap, belki izin veririm.
Selektör, selektör.
Ha, bir de korna çal.
Aha.
Aa, yanlış diye indim lan. Lan dur.
Aa.
<laughs>
Dur oğlum dur.
Arkadaşlar şunların haline bakın. Anne geliyorlar.
Lan.
Ya kaza geliyorum demez ya.
Hadi atla Pamir, hadi atla gel lan.
Dur abi dur kalk.
Ne
Vallahi
Al al.
oldu?
kalkamadı.
O işte. Biz zenginim diye hava atıyorlar. Daha araba kullanmayı bilmiyorlar ya.
Ne alakası var ya? Yoldan ben fakir aldım.
Ya, bırak gidiyorum ben ya.
Aa fakir.
Lan aşağı atladı fakir.
Aa, fakir niye aşağı atladın?
Zengin olurum diye.
Öyle bir şey mi var?
Ya git o.
<chuckles> Ne yapacaksın hadi? Ne yapacaksın?
Git çekil yoluna.
Aha!
Oha adama bak lan, kısa kestirmeden gitti.
<laughs>
Ulan seni mahvedeyim ha.
Lan bir dakika, gelme gelme, burası değil, burası değil.
Nasıl burası değil ya?
Değil galiba. Burası mı?
Burası ya oğlum, git.
Lan kızım dolaşıyorsun burada fazladan, manyak.
Git. Yürü git. Tamam.
Oradan gitsene.
Oradan gidilmiyor. Burası çok kapalı.
Hah.
Burası çok kapanmış. Nasıl gideceğim? Maviş böcek ne yapıyorsunuz?
Lastik patladı. Onu düzelttik, geliyoruz.
Evet ta- ben değiştiriyorum.
Allah Allah. Öyle bir şey yok oyunda, size ne, ne oluyor ben anlamıyorum. Ben ilk defa duyuyorum böyle şeyler ya.
Ya kanka çaktırma, geç kaldık,
Aa, lan ne oluyor?
Ya git ya.
çaktırma.
Git vallahi seni geberteyim bak.
<laughs> Getirmeyeceğim lan seni.
Para vermiş. Para vermiş beni burada mahvetmeye çalışıyor fakirim diye. Fakirim ama gururluyum lan. Git. Git önden de sen düş klozete.
Lan ne alakası var? İn lan, kavga edeceğiz arabadan. İn lan aşağı. İn lan.
Ya git ya. İstemiyorum kavga.
İn lan. Hayır, biz şoförler kavga etmek zorundayız.
Allah. Ne var? Hadi görüşürüz.
Lan!
<laughs>
Lan!
Arkadaşlar. Nane yedi git ha. O canıma değsin. İşte böyle aldın arabanı.
Bir şey diyeceğim, çok saçma, başkasının arabasına kullanma var mı?
Varmış kanka, yapacak bir şey yok.
Kanka dur bir bekle bekle, bir şey diyeceğim.
Ne var? Sen gelene kadar yıl geçer kanka, hadi ben gidiyorum. <laughs>
Araba, araba hızlı ya, hemen basıyor onunla.
Ne oldu kanka? İşte öyle bu, tamam mı? Bana burada artistlik yapmaya çalıştın. Arabanı da aldım gittim o.
Yanlış yol, yanlış.
Nasıl yanlış lan? Burası yanlış değil.
Yanlış yanlış. Dur bekle bak göstereyim doğrusunu.
Hayır. Hayır yanlış değil. Ne geleceksin yanıma bineceğim değil mi? İstemiyorum.
Yo.
İstemiyorum, almadan gideceğim seni.
İnşallah kaza yaparsın.
Yapmayacağım lan, yapmayacağım. Al işte. Pislik git oraya. Arkadaşlar gördünüz mü bana nasıl hava attı? Havasını da attı yalnız. Bayağı iyi attı yani. Kıskanmadım değil. O yüzden de arabasını çaldım. Gidiyorum işte şimdi. Arabanı tuvalete atacağım kanka. Lan burası ne?
Ya onu ben atacaktım tuvalete.
Anam burası çok fena. Allah.
Düşmedin mi lan sen hala?
Ya yalnız ikimiz dışında diğer arkadaşlarımız hala gelemedi, ben anlamadım.
Yoldayım yoldayım.
Ha burası ne böyle?
Burası değişik bir yer.
Checkpoint mi aldık? Lan aşağı düştüm.
Valla bilmiyorum. <laughs> Lan benim arabam niye gitti?
<laughs> Ben düşünce kaybetti arabasını.
<laughs>
Tüh, Allah senin cezanı vermesin ya.
Dur dur getiriyorum sana araba, bekle.
Arkadaşlar böyle Kamil gibi kaldım burada.
<laughs> Ya bir dakika ya, götürme ya Pamir.
Dur dur yoldayım.
Pamir neredesin kanka?
Aa. Yoldayım yolda dur.
Hangi yoldasın anlamadım ki.
Basıyorum.
Dur bakayım, göremiyorum.
Ko Ko Konya yolundayım.
Kanka inşallah yeni çıkmamışsındır. Burada sabaha kadar bekleyeceğim mi?
Hayır ya dur dur geliyorum Allah Allah.
Lan!
Duygu bir şey diyeceğim.
Aa, bir dakika git, şu an fark ettiğim bir şey var.
Ne?
Ayağım yok.
Nasıl lan?
Aa, oyunda ayağım yok.
Niye?
Bilmiyorum kanka, oyunda ayağım yok. Şu an fark ettim. Bu ne lan? Arkadaşlar ayağıma ne oldu?
Yemin ederim acınacak haldeymişim gerçekten.
A! Gaza basarken koptu herhâlde ayağın.
Olabilir.
O son gaza basmayacaktın işte.
Aha biri geliyor. Aha aha kurtarıcım buradayım. Yavaş gel ha. Arabaya bir şey olmasın aman.
Dur. Hop, hop bir de hop bir de.
Aman dikkat. Aman dikkat diyeyim aman.
Hop bir kafama bir araba düşmeyecek değil mi şimdi?
Ha. Sen aşağıya düşebilirsin kanka, arabaya bir şey olmasın ama.
Hop bir de al arabayı getirdim sağ salim.
Ah. Aman teşekkürler. Hemen oturayım da. Lan lan araba yok olur falan ha. Otur kanka bir yere. Bu ne biçim bir oturma ya.
Hadi bakalım.
Bu arabayı ben alışkın değilim. Ben zengin arabasına alışkınım ya.
Sağ sol geri. Benimki üç vites. İleri geri bir de aşağı.
<laughs> Aynen de. Bu biraz zor gidiyor. Ha.
Al, alışıyorsun alışıyorsun. Heh.
Ah oh be, yola soktuk sonunda. Gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım Gito bize yetişebilecek mi? Benimle yarış yapmaya çalışıyordu. Tabii zengin.
Canım arkanızdayım. Az kaldı.
Bas bas bakma bakma. Bas.
Allah aynen bas bas. Bas bas gidelim. Bas bas. Bas bas gidelim. Bir şarkı söylesene. Sen orada öne oturduğun için sen teyipsin şu anda. Çünkü ben zengin arabasına alıştığım için, tamam mı?
<chuckles>
Tamam sen radyoyu çevir ben sana söyleyeyim tamam mı?
Tamam. Çevirdim kanka.
Telif gelmesin yalnız. Telifsiz müzikler olsun.
<laughs> O zaman gölgeler içinde ara.
Telifsiz YouTube müzikleri alalım. Kanka o da telifli bana.
O da mı?
Ha?
Allah Allah. E ne kaldı?
Yarın telif göndereceğim.
<laughs> Ne, ne kaldı geriye?
Lan.
Sen bizi nereden seveceksin?
Kanka.
Kanka harbiden telif istiyorsun.
Kanka sen bana telif göndermeye çalışıyorsun. Gito bana telif atar ya. Allah Allah Allah.
O, dur dur yavaş yavaş. Tamam dur şimdi şarkıyı kapat.
Kanka bu dönüyor. Otomatik dönüyor gidiyor o tarafa. Niye?
Dur ablacım gel. Gel ablacım gel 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 gel. Gel yavaş yavaş.
Bu sen inince bir düzeldi araba. Allah anlamadım ben.
Ne diyorsun sen ya? Devam.
<laughs> Vallahi sen inince düzeldi kanka.
Bas bas. Bas gireceğiz. Aha im imposter şey var.
Aa, aa tuvalete geldik arkadaşlar, duyuyor musunuz? Az kaldı.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Eee, ben şimdi kırk dokuz Robux'a bir şey alıyorum. Atom bombası yazıyor. Ne ki bu?
Allah.
Bas bas bas.
Lan!
A, on saniye içinde atom bombası düşecekmiş gökyüzünden.
Lan!
Acaba ne olacak?
Git Allah senin cezanı vermesin git. Hayır patlamak istemiyorum.
A!
Ne olur bana denk gelmesin.
Arkadaşlar yapmışlar yani oyunu.
Ne olur.
Allah.
Ne olur bana denk. Hayır. Hayır.
A!
Hayır.
Ne oldu?
Hayır.
Ne oldu ya?
Ne oldu?
Herkes başa mı döndü? <laughs>
Dönmedim henüz. Ne olur dönmeyeyim.
Kim yaptı onu?
Ne olur dönmeyeyim.
Bas bas. Ya.
Lan!
Lan! Gito.
Paramparça olduk.
Oley!
Ya.
<laughs>
Ya ben bu Gito'yu ne yapacağım? Gito sen ulaşırsan.
<chuckles>
Sen başta mısın lan sen? Neredesin?
Buse bak buradayım.
Vay be.
<chuckles> Hem de yeni arabamla.
Abi sürekli oyuna yatırım yapıyor. Bütün parası bitti ya.
<laughs> Hadi görüşürüz canım. Baybay.
Arkadaşlar bu bir şaka mı? Şaka mı bu?
Bir dakika, bir dakika.
Emeklerim boşa gitti.
Bir dakika, bir dakika. Hayır, hayır, bir dakika durun bir. Ben Buse'ye bir tane araba çıkarmak istiyorum.
Ne var? Kanka bana araba çıkaramazsın.
Tamam mı?
Sen düşünce araba gidiyor.
Ay al.
İyi de araba...
Ah.
Lan!
Arabanı çaldı. Ve seni eziyor.
<laughs> Fark ettim.
Dur bırakamıyorum arabayı. Ha.
Gel gel.
Ya benim hayatım fakirlik.
Gel Buse gel gel.
Aa.
Gel gel bunu sana vereceğim gel. Gel hak ettin gel.
Onu mu vereceğim bana?
He, bunu vereyim işte, biraz da bunu kullan al.
Ha tamam.
Tamam yanına otururum ama.
Biz gidiyoruz.
Var mı gelmek isteyen? Bir dakika, gelmek isteyen gelsin.
Yok yok.
Ha gelmek isteyen.
Maviş'le şeyi de alalım ya. Böcüğü de alalım.
Aynen dur dur dur.
Geliyoruz.
Yer var mı? Yer var mı? Yer var mı?
Bro ne yapıyorsun bro?
Pa- pardon bro pardon.
Bize atıcı.
Ya bunlar tövbe estağfurullah.
Maviş.
Maviş bu arabadayız, bu arabada.
Uyuyor musun? Buradayız. Maviş.
Ya yanlış arabaya bindiler ya Rabbim.
Maviş arka koltuğa bineceksin canım.
Tamam.
E'ye basın ha. Böcük sen orada gidiyorsun galiba, hadi görüşürüz.
Vay be.
<chuckles>
Evet.
Aa, bu çok basıyor kanka.
Evet kanka dikkat et, bu fena basıyor.
Bu fena basıyordu, çok az ya. Çok kişi var arabada.
Çilek sen bana şişko mu demek istedin?
Yok yok der, der miyim hiç öyle bir şey? Pami yalnız bizi düşürmeye çalışma kanka. Kendi ayağına sıkarsın.
Öyle mi?
Aynen.
Evet.
Kanka çarp bence.
<chuckles> Senin araba da gider haberin olsun Pamir.
Çarp çarp.
Senin arabada yok olur kanka.
A, evet.
İki araba da benim olduğu için.
<laughs>
<laughs>
Aramızda tek zengin var. Lütfen onu sağ salim bir şekilde yukarıya <laughs> ulaştıralım. Arkadaşlar tuvalete gitmek için bu kadar uğraşmazdım ya. Çok zorlanıyorum ya. Bu yani olmuyor.
Köşeye bir yere septirseydik abi ya.
Abi o zaman
Böcük bizim tuvaletimiz gelmedi ki. Biz tuvaletin içine girmeye çalışıyoruz.
He.
O yani bir
Ha, pardon.
Bir dakika.
bokçuk gibi o dünyaya bakacağız.
İşte bu durumda bok biz oluyoruz.
E tamam, ben de işte sizin gibi bokları ulaştırmaya çalışıyorum yerine.
E, gerçekten mi?
Ben ulaştırıcıyım. Şoförüm burada yani.
yani burada bağırsak sen misin?
Git o. <laughs>
Efendim dur dur gitme geri gel. Dön dön kısa yoldan dön.
Burada bağırsak sen misin güzel mi?
Sol sol. Sola gir.
Sol mu?
Evet.
Kanka bak bir şey olursa arabaya.
Dönüyor merak etme. Dönüyor dönüyor. Sen zorla dönecek. Heh.
Ah döndürdüm valla.
Tamam buradan da direkt sağ. Direkt sağ.
Sağ mı emin misin?
Evet evet sen git.
Bak bir kere ulaş yani ulaşalım tamam mı?
<chuckles> Bir de, bir de yapabilirsen.
Dur dur tamam yapıyorum. Hah yaptım, ben usta şoförüm ya.
Hı. Bak sadece burada buralarda yavaşla yoksa fırlatıyor araba. O, o kadar da yavaşlama gidemiyoruz.
Hop yavaş. Kanka arabam da değişik hareketler yapıyor, ben anlamadım. Bu şey dağ arabası ya.
Evet.
Gito bir şey söyleyeceğim ya, aklıma takıldı. Sorabilir miyim kanka?
Evet kanka.
Ya şey diyeceğim sana, şimdi biz bir bokçuksak sen zengin bokçuk mu oluyorsun? <laughs> Kanka sen zengin bokçuk musun? Ha?
Bak bir şey söyleyeceğim. Bir tane hap varmış tamam mı? Böyle altın renginde. Onu yiyince kakan da altın renginde çıkıyormuş. Ben işte o boktanım.
Hadi lan öyle bir şey olur mu ya?
<chuckles> Altın bok.
Kim uydurdu onu?
Ay gerçek gerçekten bunu şeyler yapıyormuş zenginlerin bazıları.
Ha, evet, denedim ben ya.
Zenginler niye böyle bir şey yapıyor ya?
İşte bazen düşünemiyorsun.
Ölürler. Salak mı bunlar?
Zenginler çok garip insanlar.
Zenginler ne yapacaklarını şaşırmışlar. Parası bol ya o yüzden. Aslında
Aynen gidiyorlar a- atom bombası falan atıyorlar oyuna.
aslında
Ay bence arkadaşlarına hava atıyor.
Evet, evet.
arkadaşlar o zenginliği aslında getireceğiz Türkiye'de, tamam mı?
Evet.
Doğalgazı da fullleyeceğiz, doğalgazı bir güzel. Ona paraya yetiştirmek için çok uğraşırlar işte.
<chuckles> Ben şimdi arkadaşlarımı çağırıp da hava atmayayım mı kakamla yani?
<chuckles>
Hah.
Bakın arkadaşlar altın sıçıyorum. <chuckles>
Kanka Pami neredesin oğlum?
Oo biz neredeyiz bir bilsen.
Oha.
E, biz geliyoruz.
Kanka.
Onlar düş, düşecekler birazdan, dert etme.
Hayır onlarda da iyi araba var.
Hayır.
Anlamadım ki nasıl gelmediler arkamdan.
Canım onlar çok önde.
<laughs> Biz öndeyiz.
Sen uzun yollardan gide gide geçtiler onlar bizi.
Önde mi?
Sen ne yapıyorsun?
Evet.
Yemin et.
Yemin.
Orası ön müydü? Orası ön müydü?
Kanka devam et sen. Devam et artık.
Atlayacağım buradan aşağı bak. Lan o nasıl buldu o yolu? Bulamazdı ya.
Hayır. Ya Gito'ya iyi bakın, düşmesin mümkünse.
Evet, iyi bakın.
<laughs> Düşüreceğim ben arabayı.
<chuckles>
<laughs>
Sen, sen merak etme bu ses. Bunlar tam tuvalete düşecekken ben kendim aşağı.
Ya.
Aa hayır.
Tuvalete az kaldı.
Kanka bizi beklemeden valla bak giderseniz.
Ya hayır, az kalmadı. <chuckles>
Hayır, çok var, pardon. Tuvalete çok var.
Ay arkadaşlar atom bombası için kırk dokuz Robux'um da kalmış hala ya.
Çok var.
Oh, arkadaşlar atom bombası ister misiniz? Ha?
Hayır.
O zaman bizi bekleyeceksiniz, tamam mı?
Tamam bekliyoruz ya. Tamam Allah Allah.
Ama
Aa, aa.
Sağa çektik, bekliyoruz.
gidiyor. Hala gidiyor ya, basarım. Bak harbiden basıyorum.
Hayır. Bıraktım bıraktım. Klavyeyi bıraktım.
Pamir bakıyorum
Tamam, duruyoruz.
Kla Tamam bıraktım.
bak. Hareket, ilk hareketinde basarım tuşa.
Gerçekten duruyoruz.
Siz kontrol edin
Tamam.
Sakın basma kanka.
kanka onları.
Ben ediyorum, ediyorum, merak etme şu an duruyor.
Tamam.
Bekliyoruz, bekliyoruz.
Ben full yolu odak çünkü şoförler böyledir.
Ya, arabadan inip bakıyorlar bir de bak bak.
Anam!
Evet.
Araba yok olursa görürüm onları.
Hayır hayır dur bineyim o zaman. <chuckles>
Tamam.
<laughs>
Kanka mavi arkada uyumuş bu arada, haberin olsun. Çok hareketli kullanma.
Ha tamam. Ulan o kadar da sert kullanıyor. Nasıl uyumuş ki ya?
Uyumadım, midem bulanıyor. İki saattir kusacağım şimdi üstünüze.
Kanka kusma ya.
Ana!
Bir de onu çekemem. Zaten tuvalete gidiyorsun. Git tuvalete kus.
Poşet vereyim, poşete kus.
Allah. Burası fenası fena bir yol.
Al, Baos poşetine kus al.
Arkadaşlar biraz önce hatırlarsınız ki burada bir araba bozuldu sandım ya.
Ne canım, ne oldu? Lan korkuttun ya.
Ay vallahi kalbime iniyordu.
Lan bunlar gidiyor mu?
Burada at
Hayır tamam.
Oh, hayır ya.
Hayır, hayır.
atom bombası yediğim yer burasıydı arkadaşlar.
<chuckles>
Şimdi gidiyorum.
Aa, gidiyorlar.
Biz sadece geri geri gidiyoruz.
Gidiyorlar. Hayır bana ne? Geri geri gidiyorlar.
Ha, geri geri gidiyoruz.
Git ha, tamam buraya kadar geldik kanka.
<chuckles>
Sakın böyle bir şey yapma.
Ay yanlışlıkla.
Ya abi.
Tamam pardon. Yok yok.
Araba bozuldu. Araba bozuldu.
Buradan sağa mı dönüyoruz? Arabam bozulduysa ben inip çekeyim kanka.
Hayır. Dümdüz.
Ablam, ablam bir on lira ablam.
Dümdüz gidecek ama gidemiyoruz.
on lira on lira hadi hadi.
Lan yürü git, tövbe yarabbim. Bozuğum yok bozuğum. Kredi kartı var.
Al, var post cihazı çıkarayım.
Camları sil, camları sil.
Dur dur bir dakika post cihazı al. Hadi.
Tamam.
Camları sil vereyim lan.
Hak edecek bir şey yap. Hak edecek bir şey yap bunu.
Tamam, camları siliyorum.
Tamam dur. Hayır hayır dur dur. Dındırı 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 dındır dındır.
Ha. Ha. Oh, hadi uşağım hadi.
Yeter.
Tamam.
Aa, biraz daha. Tamam.
Tamam.
Ben artık.
<laughs>
Hayır ya.
Ana!
Lan ne oldu?
Lan, lan ne oluyor?
Araba ne oldu?
Lan beni nasıl indirdi?
Götürürüm arabayı.
<laughs> Lan nasıl yaptın?
Oğlum yanlış yerden gidiyor zaten.
<chuckles>
Lan araba niye yok oldu?
Araba nereye gitti?
Lan araba gider tabii dedim size. Ya insene oğlum.
Bir dakika. Kaç kişi binebiliyoruz? Durun. Bir dakika.
Ben arabadan indirebiliyorum.
Bir kişi her türlü kalacak.
Nasıl ya? Hayır vardır yer. Bir bakayım, deneyeyim bakayım.
Deneyeyim bir E'ye basın bakayım.
Şu arka koltuğa binsin biri.
Dur ben bir şöyle yapayım, hareket yapayım.
Mavi arkaya oturdu bak. Heh.
Durun bir döndüreyim bir arabayı, bir durun ya. Araba sıkıştı.
<chuckles>
Arkadaşlar bir şekilde dur.
<chuckles>
Tamam ya.
Bekleyin bir.
Arkadaşlar ha tamam, tamam maviş de bindi. Böcük sen de arkaya tutun. En arkaya. En arkaya
Böcek bir
Bekle, bekle, bekle.
tutun.
dakika bir döndüreyim arabayı, bir döndüreyim ha.
Tamam, tamam.
Ha tutun, bırakma böcük orayı sakın.
Tamam.
Ha tutun orayı dur.
Böcük bırakma sakın.
Allah'ım ya yapayım ya.
Yavaş.
Uğraştığım şeye bak.
Böcük düştü, durun.
Yavaş düştüm, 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 düştüm.
Böcük düştü.
Pami ben sana ne dedim oğlum?
Hah, tamam.
Ha? Artistlik yaptın. Bir şey diyeceğim.
Olsun.
Nereden gideceğiz lan? Buradan sağ mı?
Devam sağdan sağdan.
Ee, Böcük abi dönüyorum ama sıkıntı yok değil mi?
Sağa dön.
Ha?
Ben yavaş yavaş düştüm, düştüm.
E, gel hadi çabuk oğlum. Allah Allah. Bu taksi de beklemez bu kadar.
Böcük sen önde dur aynen. Önde düşmezsin.
Ha düşmez aynı.
Tamam, tamam.
Tekere sıkışacağım böcük. <chuckles>
Ya.
Ya Allah bu nedir ya?
Ya bekleyin, ne olur bekleyin, ne olur, ne olur. Tamam.
Böcük bu yol böyle bitmez, sen yürüsen ulaşırdın kanka.
<chuckles> Böcük üstünde kalamıyor ki.
Tamam iyiyim böyle. Ya kalamıyorum.
Kalamıyor bir türlü, düşecek. Ya ben gidiyorum kanka.
Ya, ya
<laughs> Tamam tamam gel.
<laughs>
bekleyin ya, bekleyin ya.
Şu, şuraya geçince bekleyeceğim. Burada ölmezsek.
Belki şu A! Burada araba çıkarma yeri var. Böcük gel sana araba çıkaracağım.
Ha iyi bari.
Aa nerede?
Vallahi mı kanka?
Lan sen çıkarma.
Evet var var.
Gitu sen çıkarma kanka.
Hayır hayır gel, herkes insin çıkaracağım burada.
Niye?
Kanka bu araba bu arabayla
A!
Dur dur.
gideceğim ben.
Dur bekle. Bekle bekle. Hah dur.
Arkadaşlar checkpoint yerine geldik. Yemin ederim buraya kadar nasıl geldiğimizi bilmiyorum. Çok eziyet çektim.
Vay be.
Pami! Pami beklesene oğlum. Bak nasıl tek başına gidiyor.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle.
Dur dur, ortağımı alacağım. Yol ortağımı alacağım. Atla hadi.
Eyvallah.
Hadi git önden git git.
Alışkanlık oldu bilmiyor ha.
Ya da gitme ya. Lan dur.
Kanka sen dur. Kanka aşağı düşeceksin sen dur.
Hadi gidelim biz gidelim.
Dur dur şimdi yan arkadan.
Kanka bas bas. Bas bas.
Burada, burada aşağı düşmeyin sakın. Tuvalete düşmek üzere.
Arkadan bize vuruyorsanız siz de gidersiniz. Arabayı Gito çıkardı. <laughs>
Bunu da iyi bahane ettiniz ha. Geliyorum oraya.
Vallahi kanka bunlar.
Kanka bak biraz önce.
Patlatacağım atom bombasını artık dayanamıyorum.
Tamam Gito sen de atom bombası atom bombası ne oluyor?
<laughs>
Tehdit var.
Ulan yemin ederim başım döndü arabayı kullanmaktan ya. Hah, gelmek üzere miyiz? Ne kadar kay yolumuz kaldı?
Az bir şey kaldı bence.
Virajı iyi alan kazanır.
Hadi bir bokçuk olacağız şimdi.
Evet.
Hadi az kaldı.
Al.
Hadi.
A!
Lan geldik. Aman tuvalete geldik.
Geldik. Vallahi geldik.
E burası ne? Yol bitti kanka.
Ha, ne olacak?
A! E?
Devam et bakayım.
Bas bas. Gir içeri gir içeri.
Ne olacak?
Buradan geçiliyor mu?
Dur bir dakika.
Gir gir.
Ha geçiliyor.
Dur dur.
Ha giriliyor.
Ha yol var içinde. Devam et devam et.
Ha varmış tamam.
Var var.
Anam klozete bakın lan.
Valla geçiliyor.
Ana!
Aa.
Klozet deyip geçmeyin. Bakın ne güzel de klozetmiş.
Devam et bakayım. Nereye gidiyoruz biz?
Klozette neler varmış?
Göremiyorum ki hiç çocuğun yüzünden.
Düz düz devam et. Düz düz bozma. Heh.
Ah. Anam neye geldik?
E, nereye geldik?
Ha araba araba çıkartalım araba.
Aa.
Kanka daha yolumuz var mı ya?
Var var devam.
Vay be.
Nereden gidiyorsa şuradan.
Sağ.
Abi bu nedir ya? Ah, ah.
Aman a- aman aman.
Bak Pami sen beni stres sokuyorsun kanka. O yüzden de her an aşağı düşebilirim. Ben stresli araba kullanamam.
<chuckles>
Bak ya.
Allah aşkına.
Ha geçtik.
Tövbe tövbe. Ay geçse de kurtulsam zaten. Çarpıp duyuyor bana.
Sol sol.
Bence sağdan ya.
Aha buradan nasıl döneceğiz bocuk? Böcük buradan nasıl döneceğiz?
Kanka buradan mıydı?
Dur döndü.
Evet evet doğru gittin. Devam et.
Kanka yolu takip eder misin ya?
Ha geçtiler.
Tamam doğru gidiyorsun.
Navigasyonu sen şey yap. Yönet.
Şu an iyisin iyisin güzel. Ben uyuyordum ya mavişte.
Vay be.
Uyumayın ya. Anam Şoför buldu bunlar da.
Uyuyorlar vallahi.
Beni kullanıyorlar ya.
Dikkat et, buralar tehlikeli. Görmüyor musun?
A, yavaş.
Kanka sen merak etme, ben halledeceğim. Şu çocuk bana çarpmazsa halledeceğim. Tabii.
Kontrollü çarpış. Kontrollü.
Yemin ederim bir düşelim aşağı var ya, basarım atom bombası.
Kanka zaten düşersek onlar da bir şey yapamayacak zaten. Nereden gidelim? Şu sağdan. Sağdan herhalde bu iyi bir yol.
<unintelligible>
İyi bir yol mu?
Aa, dikkat edin, düşme yerleri var. Dikkat edin.
Allah.
Evet, boşluk var.
Allah arkadaşlar çok korkuyorum. Papi'ye bak lan, yürek yemiş gibi gidiyor. Yürek mi yedin oğlum? Neyse.
Yedim de geldim.
Önden gitsin de.
Ya.
Bir sıkıntı olursa önce onlar ölür.
Yardır kanka yardır, boş ver.
Arkadaşlar iyi misiniz?
Az kaldı hadi.
Evet.
A Yemin et az mı kaldı?
Bitiyor.
Ben vallahi sabaha kadar sürecek sanıyordum ya.
Vallahi. Yok yok, bitiyor hadi.
Artık dayanacak gücüm kalmadı.
Hadi yaparsın.
Benzin bitti. Benzin bitti.
Yaparsın, yaparsın.
Benim benzin bitti kanka benimki.
Yaparsın hadi.
<chuckles>
Yapacağım. İşte budur.
Hadi.
Kızlar güzel araba kullanır, bunu gösteriyorum şu anda. İnşallah düşmem lan.
Tabii, tabii.
Ay yanlışlıkla atom bombasına bastım.
Kanka vallahi seni gebertirim bu sefer.
Sonunda yapacak bence.
Atom bombası da atom bombası ya.
Aha! Ah!
Ve geldik.
Gittin mi? Lan.
Ha, final göründü onlara bakın.
Lan ara, ara, araba durdu tüh.
Ah be.
Aha.
Ah.
Benzin bitti galiba.
Benzin bitti.
Dur bir saniye.
Kanka arabadan in de bak ne oluyor.
Benzin bitti. Durun. Durun, benzin bitti. Bekleyin.
Ah.
Böcük vurdun arkadan. Bir araba ittir.
Ah.
Ya, ge geliyorum dur.
İt, ittir arkadan.
Hadi.
Hı, hadi.
Hadi ittiriyorum. Hadi, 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 hadi,
Anam.
Hadi.
hadi.
Vurdur arabayı.
Bokçuk yerine geldik.
Lan!
Hayır.
<laughs>
Arkada düştüler, ölmediler. Lan düzeltin arabayı, düzeltin.
Kanka. Kanka o araba düzelmez. Nasıl yürüyerek geliyorlar ama.
<laughs> Allah boka çarptık.
Ya, nasıl oldu o iş ya?
Anam her yer bok burada.
Vay be.
Kanka bitiş şuradaymış. Oraya doğru gideyim mi?
Hadi gidelim. Ben kendi arabamla gideyim.
E bu da senin araban.
Bize de bir araba çıkarın Allah için.
Hadi ben gidiyorum.
Buraya bırakıyorum bir tane çıkartıp.
Allah razı olsun.
Maviş uyuyor mu kız? Gidiyoruz, bitişe gidecek.
Ha çıkartamıyorum ama varmış araba.
Maviş. Anam vallahi uyuyor. Ay, gidiyor Maviş.
Bak buradayım buradayım.
Vallahi
Hiç söylemiyorsunuz.
Maviş uyur gezer mi oldum ya? Ben gidiyorum.
Hadi.
Hadi hoşça kalın. Ulan inşallah.
Anam gidecek içinden.
Lan lan öldüm diyor.
Aa evet. Demek ki böyle bitiriyor.
Allah seni ne yapmaya.
Boşa mı geldik?
Lan nereye uçuyorum ben?
Aa, ben de uçuyorum.
Arkadaşlar uçma kazandım.
Ben de uçuyorum. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Uçma kazandım.
Oradaki ödül arabayı aldınız değil mi hepiniz?
Hayır.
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 Ciddi misiniz?
Lan ödül arabamı vardı oğlum, sen al bari.
Nerede ki?
Görelim neymiş.
Ben aldım arkadaşlar.
Ana!
Biraz ya şu da ama
Neymiş ödül?
Neymiş bu göster.
olsun, sonuçta bedava bu.
O ne ya?
Ha, bu mu bu mu yani?
Bok rengi.
Freddy'nin arabası.
Bu mu yani?
Freddy bak, Freddy var önde.
Aa.
Bir şey diyeceğim. Benim ayaklarım var mı?
E, var.
Evet.
Yok.
Evet.
Hayır yok.
Hayır.
A, bir dakika bakayım.
Kanka. Senin de ayağın yok, benim de yok.
A, yok.
Aa benim var.
A!
Bacaksızım mı? Senin var ya.
Senin var.
Şimdi benim olmuş, ayağım geri gelmiş.
Benim hiçbir şeyim yok şimdi.
Hı.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu çok ama çok beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, benim arkadaşlarımın kanallarına abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Öptüm, öptüm. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay.
Baybay.
Bay bay.